Ederim.
E, bu uzmanlaşma konusu mesela e, e, geçen hafta bir toplantıya gittim. Orada da ithalat ihracat hukuku, Avrupa Birliği hukuku gibi alanlardan bahsediliyordu. Zannediyorum hukukta bir, bir değişim var, değil mi?
Şimdi bizim avukatlık kanunumuz aslında bu anlamda uzmanlaşmanın önünü kapatan bir e, kanundur. Mesela avukatlar kendileri için e, şu uzmanı, bu uzmanı, e, şu hukukçusu gibi tabirler kullanamazlar. Bu anlamda reklam yasağına da e, şey olur. Ama tabii e, kanunlar her zaman fiiliyatta olan e, ihtiyaçları karşılamakta yeterli olmuyor ki şu anda avukatlık kanunu zaten değişmesi gündemde. E, hukuk e, bu anlamda hukuktaki gelişmeleri maalesef e, yakalayabilmiş durumda değil. E, mesela biz e, hukuk ofislerin çoğu e, çok ortaklı olmasına rağmen e, avukatlık kanununa göre şirketleşmek yasaktır e, hukuk ofisleri açısından.
Hı.
Ama e, dediğim gibi uygulamada çok daha farklı. Bir kere e, kesinlikle artık e, her işi yapan, her işi bilen avukatın durumu e, değişmiş durumda. Yani eskiden e, işte bir e, odasında kendisi işte müvekkillerin gelmesini bekleyen, her türlü işi yapan, sadece onların ihtiyaçlarını karşılayan e, ofiste avukat tipinden şu an e, her türlü şirketin her türlü ihtiyacını karşılayabilen, e, departmanlara sahip, uzmanlar çalıştıran e, hukuk bürolarına doğru geçiş e, söz konusu.
Hı hı.
E, buna biraz şey olarak da bakmak mümkün. E, marketlerin oluşmasıyla işte bakkalların durumu gibi bakmak da mümkün.
Hı hı, anladım.
E, çünkü dünyadaki durum bu, bizim ekonomimizde geliştikçe biz de dünyadaki gelişmiş ülkelerdeki e, hukuk bürolarına doğru e, şey yapıyoruz. Türkiye'de şu an otuzun üzerinde yabancı hukuk bürosu faaliyet gösteriyor. E, dolayısıyla biz de kendimizi bu anlamda geliştirmezsek avukatlar adamına zaten e, bir süre sonra işte marketlerin yanında bakkallar gibi kalma durumumuz olur.
Evet, hele arkadaşlarım bu sene hani birinci sınıfta girdiler, dört yıl sonra mezun olacaklar, dört yıl sonraki Türkiye'ye mezun olacaklar. Bu süreci çok iyi değerlendirmeleri lazım.
Benim burada tavsiyem bir kere en başta e, ileride ne yapacağı hususunda, yani meslek olarak, çünkü hukuk biliyorsunuz sadece avukatlık demek değil.
Hı hı.
Bunun yanında e, hakim, savcılık yapılması, akademisyenlik yapılması veya devlette çalışılması mümkün. Hatta yöneticilik yapılması bile mümkün. Hukuk aslında çok e, geniş bir alan.
Geniş bir alan. Evet.
E, dolayısıyla baştan e, bu anlamda nasıl bir hedef çizeceğini belirlemesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşların. Daha sonra eğer avukatlık düşünüyorsa mesela bunun gereklilerini yerine getirmesi lazım. Nedir? E, bu konudaki sadece lisans eğitimi asla yeterli değil. Bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Maalesef bizim okullarımızda teori eğitimi veriliyor ama uygulamaya yönelik eğitimde aksamalar olabiliyor. Yeni şimdi tabii üniversiteler buna eğilmeye çalışıyorlar ama e, çok da e, karşılayabildiği söylenemez. Dolayısıyla e, kendi uzmanlıklarını geliştirecek sertifika programları veya eğitimler, konferanslar, seminerler, bunları takip etmeleri, bu konudaki e, sivil toplum kuruluşlarını e, takip etmeleri gerekiyor.
E, ve mümkünse e, boş zamanlarında, mesela yaz dönemlerinde e, bir büroda gidip e, öğrenci olarak da olsa belli, evet, uygulamayla ilgili.
Uygulamalı değil mi? O, o atmosferi tatsınlar.
Hani şöyle bir fark söyleyebilirim. Hani ya, e, öğrencilik döneminde belli bir tecrübeye sahip olan arkadaşların staj döneminde çok daha rahat iş bulduğunu.
Hı.
E, çünkü şunu söylemek lazım. Avukatlıkta stajyerlik aslında çalışılmaması gereken bir alan olmasına rağmen uygulamada bütün stajyerler çalışma durumundadır ve çalıştırır bürolar.
Evet. Bu da iyi bir şeydir ama.
Profesyonel olarak profesyonel olarak yani maaşlı anlamda söylüyorum.
Çalışmak iyi bir şeydir stajda. Hı hı.
Sadece şey değil. E, çünkü bizim açımızdan da e, stajyerlerle çalışmak bir ihtiyacı gideriyor. Stajyerler açısından da iş öğrenmek anlamında e, getirisi geliyor. E, dolayısıyla öğrencilik döneminde kendini bu anlamda geliştirmiş arkadaşlar büyük avantaj sağlıyor ve staj dönemini çok daha verimli geçiriyorlar.
Hı hı.
Çünkü avukatlığa adım attıktan sonra artık e, stajyerlikte olduğu gibi e, şu konuyu bilmiyordum, işte şu konuda eksiktim şeylerini söylemek maalesef pek geçerli olmuyor. Çünkü e, avukattan beklenti çok daha bu anlamda yüksek.